Cinsel isteksizlik olgularında özellikle nedenin ne olduğuna bağlı olarak, e, cinsel isteksizliğin nereden kaynaklandığına bağlı olarak tedavi başarı oranları da değişmektedir. Örneğin bir depresyonda tedavi başarı oranı yüzde seksenler doksanlar civarındadır ve depresyonun ortadan kalkmasıyla birlikte cinsel isteksizlik de kendiliğinden düzelir zaten. Keza bir yan etki, ilaç yan etkisinde ilacın değiştirilmesiyle ya da kesilmesiyle birlikte hemen ortadan kalkar. Bu tür etkenlerden kaynaklanan cinsel isteksizlik kolayca çözülebilir. Ancak psikolojik etkenlerden, cinsellikle ilgili güçlü, muhafazakar, negatif değer yargılarından kaynaklanan isteksizlik olgularıyla uzmanların yürüteceği cinsel terapiler ya da bireysel terapilerle baş etmek gerekir. Buralardaki tedavi başarı oranları ise diğerlerinde olduğu kadar yüksek değildir. Ancak yüzde ellilerin altında da değildir. Bunu özellikle söylemek gerekir.